Hocam buyurun.
İyi akşamlar. Bugün oynadığımız Samsunspor maçının şöyle bir değerlendirmesini yaparsak, tabii Samsun yapmış olduğu transferlerle güçlü bir takım haline geldi. Biz de kendi geçen seneki oynayan takımdan 4 tane as futbolcumuzu başka takımlara verdik. İşte birisi Galatasaray'a gitti, Ankara Gücü'ne gitti. Birisi de geldi burada Samsun'da oynuyor Soner. Dolayısıyla biz yeni bir takımız. Bu adaptasyonu futbolcular ancak oynayarak kapatabileceklerdir. Bu nedenle bugünkü maçta ilk yarı gördünüz. İlk 20 dakikada biz 3 tane pozisyon yakaladık. Ve ilk yarıda belki daha topa sahip olan takım bizdik. Daha fazla oynayan bizdik. Pozisyona giren de bizdik. İkinci yarı ya işte 1-0 mağlup olarak girmenin verdiği dezavantajla ikinci yarıda gol bulmak için ne kadar uğraş verdiysek tabii girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Samsunspor'un da tabii önemli pozisyonları vardı. Derken ikinci golü yedik. Bu ikinci golden sonra tabii Samsun daha da rahatladı. Şayet biz 1-0 iken bir gol yapabilsek veya ikinci golü bir gol daha yapabilsek daha tedirgin olacaklardı. Bu nedenle bugün sahadan puansız ayrılıyoruz. Samsun takımını tebrik ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum. Bundan sonraki oynayacağımız Perşembe günkü maça hazır olmak için döneceğiz. Çalışmalarımızı o şekilde sürdüreceğiz.
Soru var mı? Yok. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.